Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde LookupEdit aracımıza, şu aracımıza departmanları listeleyeceğiz. Bunun için formumuzun load kısmına geldim. Buraya kodlarımı yazmaya başlayacağım. Şimdi bunun için şöyle yapacağım. LookupEdit'in properties, yani özellikleri içerisinde data source, yani veri kaynağı özelliğine eşittir bir atama yapacağız. Burada bir atama olacak. Peki bu atamanın değeri nereden gelecek? Şuradan gelecek. Var. Departmanlar diyelim. Eşittir db nokta tbl departmanlar nokta to list dedim. Parantezimi açıp kapattım. Buraya da departmanların atamasını yapıyorum. Departmanların atamasını yapmadan önce LookupEdit aracımızda value member ve display member diye iki tane özellik göndermemiz gerekiyor. Properties nokta value member. Value member bizim LookupEdit aracımızın, yani seçim aracımızın arka tarafında çalışacak olan değerler. Biz burada neyin çalışmasını istiyoruz? ID'nin. Bu ID hangi ID olacak? Departman tablosundaki ID. Peki bize ne gözükecek? Ad gözükecek. Peki gözükme alanı nasıl olacak? Şöyle. LookupEdit 1 nokta properties nokta display member. Bu da display member olacak burası. Display member'da gözükecek olan üye anlamına geliyor. Burada da ad gözükecek. Bizim veri kaynağı olarak da departmanları göndereceğiz. Çalıştırıyorum uygulamamı. Görelim bakalım. Departmanlar LookupEdit aracında listeleniyor mu? Personel listesine tıkladım. Buradan departmana tıkladım. Şimdi burada geldi ama şey de geldi. Bunun ilişkili olduğu tablo da geldi. To list dediğim için bu arada ben dersten önce şu şeyi değiştirmiştim sanırım. Edit value kısmında null yazıyordu galiba. Null mıydı? Başlangıçta yanılmıyorsam null yazıyordu. Ben bunu gelip ne yaptım? Sildim direkt ya. Başka bir şey yapmamıştım. Sildim. Sildiğim için burada çalışırken herhangi bir şey yazmıyor. Şimdi bunu ayarlamamız gerekiyor. Bunun için ben şöyle bir şey yapacağım. Parantezimi açtım. From x in db nokta tbl departmanlar, sonra select new new dedikten sonra süslü parantezimi açtım. Alta indim. X nokta bana id'yi getir. Bir de x nokta departman adını getir. Sonra da parantezimi kapatıp nokta to list dedim. Bu formatta çalıştırdığım zaman F5'e bastım. Beraber görelim. Şimdi personellere tıkladım. Personel listesine geldim. Burada bakın sadece istediğimiz iki sütun yer almış oluyor. Tamam mı? Departmanların listelenme işlemi LookupEdit aracı üzerinde bu şekilde olacak. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.